Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Elif Ba derslerine hoş geldiniz. Kuranı Kerim öğrenme yolunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. 27. derse geldik. Son iki ders arkadaşlar. Bundan sonrasında Kuranı Kerim'i okumaya başlayacağız. Kuranı Kerim'i okumayla alakalı yavaş okuma videoları da inşallah çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Rabbim Kuranı Kerim'i öğrenme yolunda yar ve yardımcımız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Bundan sonrasında da yine tecvid dersleri de çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Kuranı Kerim'i yavaş okuma dersleri, tecvid dersleri çekeceğim. Abone olup bildirimleri açarsanız paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Oynatma listelerinden Elif Ba videolarına, yazılı hazırlık videolarına, Arapça ders kitabı, Osmanlı Türkçesi, Kuranı Kerim mukabele videolarına oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Okunmayan elif ve elif lam el takısı. Bazı yerlerde hareketsiz elif ve hareketsiz elif lam yazıldığı halde okunmaz. Haydi bismillah başlayalım. Bakın gaf burada elif uzatıyor. Ga, lü. Bakın burada elif okunmuyor. Galu, vav uzattı. Galu, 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 ga, mü. Vav uzatıyor burada, elif de okunmuyor. Ga, mü. Burada da elif uzatıyor. Gaf harfi elif uzattı. Mim harfi vav uzattı. Elif de okunmuyor. Ga, mü, ga, mü. Secedu, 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 secedu. Keferu, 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 keferu. Amenu, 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 amenu. Amilu, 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 amilu. Kanu, kanu. Bakın kef harfi elif uzatıyor burada. Ka, nu, vav da uzattı. Hareketsiz. Kendinden önceki harfin harekesi ötre. Kanu. Elif okunmuyor. Kanu. Halev. Bakın burada elif okunmadı. Halev. Halev. Harekesi yok yani arkadaşlar. Halev. Meşev. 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 De'av. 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 Tevasav. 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 Afev. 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 Vescudu. Vescudu. Ves. Bakın elif burada okunmadan direkt buraya geçtik. Vescudu. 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 Ve'budu. Secde edin. Kulluk edin. Vescudu. Ve'budu. Ve'budu. Vef'alu. Vef'alu. Verke'u. Verke'u. Elif okumadan geçtik bakın arkadaşlar. Verke'u. Elif yine burada da okunmadı. Verke'u. Buradaki elif uzatmıyor. V diye uzatmıyoruz arkadaşlar. Bakın burada vescudu demiyoruz. Vescudu. Elif okumadan geçiyoruz. Vescudu. Ve'budu.
Vef, vef değil, vef'alu uzatmıyoruz. Buradaki elifin görevi uzatma değil. Vef'alu, verke'u, verke'u. Rükû edin. Rabbil, bakın Rabbil alemine, Rabbil alemine. Bakın buradaki el takısındaki elif okunmadan direkt cezme. Rabbil alemine, Rabbil alemine, Rabbil alemine. Zalikel kitabu, zalike, lama tutturduk. Zalikel kitabu, zalikel kitabu bil gaybi, bil gaybi, gayril mağdubi, gayril mağdubi, gayın y, r, ra harfi harekesi esre gayri. Burada elif okumadan geçtik. Gayril mağdubi. Vav burada uzattı. Yevmiddini. Bakın burada da elif ve lam okunmadı. Neden? Şemsi harf. Yevmiddini, yevmiddini, yevmiddini. İhdinas sırata. Burada elif lam takısını okumadan geçtik. İhdinas sırata. Burada artık ihdina diye uzatmıyoruz. İhdinas sırata. İhdinas sırata. Minen nasirine. Minen nasirine. Minen nasirine. Minen nasirine. Minen nasirine. Mineşşeytani. Mineşşeytani. Bakın elif lam takısını okumadık. Mineşşeyta uzattık, elif var. Mineşşeytani. Minen nasi. Minen nasi. Minen nasi. Ma fis semavati. Ma uzattık. Fis sema. Bakın fis sema. Mim var burada. Sin var. Elif lam takısını okumadık. Ma fisse ma ve elif uzattı burada ti. Ma fis semavati. Ma fis semavati ve ma fil ardı ve ma fil ardı ve ma fil ardı ve ma fil ardı. Fettekun nara. Fettekun nara. Karışık birkaç tane gidelim. Bakın şuradan. Galu, amilu, tevasav. Bunu siz okuyun. De'av. Evet. Bunu siz okuyun. Amenu. Evet. Şunu siz okuyun. Afev. Evet.
Evet. Ve'budu. Bakın elif uzatmıyor. Bunu da aynı benzer şekilde bu da elif uzatmıyor. Direkt buraya geçiyoruz. Verke'u. Evet. Gayril mağdubi. İhdinas sirata. Bunu sizden alalım. Minen nasirine. Evet. Bunu sizden alalım. Evet. Ma fis semavati. Son olarak bunu sizden alalım arkadaşlar. Fettegunnara. Evet, bu şekilde okuduysanız doğru okudunuz. Son olarak bunu da okuyalım. Evet. Ve ma fil ardı diyen arkadaşlarımız doğru söyledi. Ve ma fil ardı. Andolsun biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Ondan öğüt alan yok mu? Kamer suresi 17. ayet arkadaşlar. Evet, son bir dersimiz kaldı. Rabbim Kur'an-ı Kerim öğrenme yolunda yar ve yardımcımız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Oynatma listelerinden videolarımıza, Elif Ba videolarına, yazılı hazırlık videolarına, Arapça ders kitabı cevaplarına, Osmanlı Türkçesi, Kur'an-ı Kerim mukabele videolarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonrasında da inşallah bu Elif Ba videoları bittikten sonrasında Kur'an-ı Kerim'i yavaş okuma videoları, tecvid videoları, ezber videoları çekmeye çalışacağız. Evet, abone olup bildirimleri açarsanız paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hepinize desteklerinizden dolayı teşekkürler. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah'ın rahmeti, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, affı sizlerin üzerine olsun inşallah.